YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arçelik'in şu anda size biliyorsunuz önümüz Kurban Bayramı ve bir gün kaldı. Hemen elimize gelen 2298 Joker özellikli dondurucunun tanıtımını yapacağız. Şimdi ürünümüz aslında şöyle söyleyeyim, 298 litre olan bir ürün ve kullanış olarak baktığımız zaman ise Joker özellikli ürün olması kesinlikle tercihlerin arasında en önde olacağına inanıyorum. Çünkü Joker özelliğine baktığımız zaman değişken özellikle ihtiyaca göre depolamanızı sizin aslında çözüm bulabilen bir ürün ve isteğe göre dondurucu ve soğutucu olarak kullanabiliyorsunuz. Aslında şöyle anlatayım. Tüm kabinin sıcaklığını istediğiniz zaman eksi 24 ya da artı 10 derece ile değişkenlik sağlayabiliyorsunuz ve böylece de dondurucunuzun içerisinde soğutucu dondurucu özelliğini kullanabilme imkanı size sağlıyor. Şimdi ürünümüzün böyle yakından incelemesini yapalım. En, boy değerlerine göre bakalım ki siz de bunu alacağınız zaman da ona göre de değerlendirme yaparsınız. 2298 Joker özellikli bir ürün olduğu için istediğiniz zaman soğutma, istediğiniz zaman dondurma yapabilir özellikli bir üründür. Renk olarak ise üretimi ise beyaz olandır ve yatay olan bir üründür bu arada. Elektronik gösterge özellikleri vardır. Gösterge özellikleri ise 3 ışıklı olaraktır ve alt kısımdan istediğiniz zaman freeze ayarlamaları gibi ya da normal dolaba direkt döndürebilme imkanı özelliği var. Soğutucu ve dondurucu özellikli olduğu için. Kontrol sistemleri zaten mekaniktir. İç kısmına baktığımızda ise hemen şöyle açalım. Bakın şu üst kısımda ise LED aydınlatma özellikli bir ürün. İstediğiniz zaman anahtarları mevcut olarak vardır. Anahtarlarıyla istediğiniz zaman kilitleme dahi yapabiliyorsunuz. Ses seviyesine baktığımız zaman ise 40 desibel olan bir üründür. Toplam hacim olarak baktığımızda dondurucumuz ise 298 litredir. Ses seviyesi sınıfı olarak baktığımız zaman ise C sınıfıdır. Dondurucu bölmesi ise direkt teknolojik Joker özellikli bir üründür bu arada. Soğutucu ve dondurucu özelliğinden. Şöyle şimdi ben içerisindeki tabii bunların raflarını hemen şöyle bir çıkartalım. Şöyle bakalım. Bakın. Zaten sepetleri kolayca çıkartabiliyorsunuz. Elinize koymak istediğiniz ürünleri bu şekilde yapabiliyorsunuz. 298 litre şöyle üstten baktığımız zaman ise gayet güzel geniş olarak ve yan kısımda istediğiniz zaman bu da çıkartılabilir vaziyettedir. Burada ayırmak istediğiniz bölmeleri de o şekilde de ayırabilirsiniz bu arada. Dondurucu bölme özelliklerine baktığımız zaman ise LED aydınlatma özellikli bir üründür bu arada. Sepet sayısına baktığımız zaman ise iki tane sepeti ve çıkartılabilir özelliklidir. Günlük olarak hızlı dondurma kapasitesine baktığımız zaman ise 13,5 kilo hızlı dondurma kapasitesi vardır. Dondurucu bölmenin aslında net hacmine baktığımız zaman ise 298 litredir. Soğutucu bölme özelliklerinde ise soğutma sistemi ise statik olan bir üründür. Dondurucumuzun arka bölmesine baktığımız zaman ise direkt yine her zamanki gibi standart olarak telli olarak üretimlerdendir. Derin dondurucuların içerisinden görmüş olduğunuz gibi aparatlar çıkar. Bunlar sadece arka kısımda duvara sıfır yanaşmaması için yapılmış olan aparatlardır. Dondurucumuzun ölçülerine baktığımızda ise ağırlık olarak 44,5 kiloya geliyor. Yükseklik olarak baktığımızda ise 86 santimdir. Derinlik olarak baktığımızda ise 68 santime gelir. En yani genişlik olarak baktığımızda ise 110 santimdir.
Dondurucumuzun enerji tüketimine baktığımız zaman F grubuna gelir 2298J modelimiz. Yıllık elektrik tüketimi ise 289 kWh'tir. Litre hacmine baktığımız zaman ise 298 litredir. 40 desibel ses seviyesi vardır ve sınıf olarak da C'ye gelir. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dondurucumuz 298 litre ve en olarak 110 santimde gerçekten çok güzel. Ben zaten burada en büyük özelliklerinden biri Joker özellikli olmasından dolayı kesinlikle kullanış olarak tercih edeceğinizi tahmin edebiliyorum ve rakamsal olarak da şu anda bu arada Haziran ayı içerisinde gerçekten de Olis kampanyalarıyla çok düşük olarak satılacağını göreceksiniz. Arkadaşlar, ürünü beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de her yeni üründen haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.